Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Buğlem, Arapça kökenli olan isminiz cenneti müjdeleyen melek anlamına gelmektedir. Hassas, duygusal, kırılgan ve içe dönük bir yapınız var. Sezgileriniz oldukça kuvvetlidir. Huzur ve uyum arıyorsunuz. Bulunduğunuz ortamda barış olmasını istiyorsunuz. Arkadaş canlısısınız, ev hayatını seviyorsunuz ve sempatiksiniz. Güvenilir ve sağlam adımlar atıyorsunuz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Biraz gerginsiniz ve üstün güçlere sahip olma arzusu taşıyorsunuz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz yüksek. İsminiz size paranın satın alabileceği her şeyin en iyisini alma arzusu veriyor. İyi giysiler ve zarif çevre gibi hayatın tüm güzel şeylerini arzuluyorsunuz. Ancak bunları çok çalışmak yerine başkalarının etkisiyle elde etmeye meyillisiniz. Her zaman iyi bir izlenim yaratmak için çabalıyorsunuz. Hoş ve diplomatiksiniz. Başkalarının neler düşündüğünü hissediyor gibisiniz. Halkla ilişkilerde başarılı olabilirsiniz. İyi bir iş anlayışınız var ancak erteleme ve çabalarınızı uygun bir şekilde sona erdirmenize engel olabilecek insanlarla ilişki kurma eğilimindesiniz. Pek çok iyi planınız olmasına ve iyi niyetlere sahip olmanıza rağmen çoğu zaman elde ettiğiniz kadarı ile yetinirsiniz. Önemli kararları alma zorluğu ve pasiflik, sorumluluk pozisyonları oluşturmak için gereken konsantrasyona ve uygulamaya izin vermeyebilir. Zaman zaman duygusal olmanız ilişkilerinizde kişisel olmamanıza izin vermez ve garip, utanç verici olabilecek karşılıklar yaşayabilirsiniz.
Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Oldukça ışıklısınız. Etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak biraz inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen umursamazlık, güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var, görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut.